Muhammed Esad Erbili Hazretleri Mektubat 41. Mektup. Gerçek sevgi, Allah sevgisi. Tarikat kardeşlerimin hak etmediğim halde hakkımda beslemiş oldukları merhamet hissine ne kadar teşekkür etsem azdır. Ayrılık yarası ile yaralanmış bulunan derviş gönlümüze teselli olmak üzere tam bir zevke layık, gerçek bir heyecanla ihsan buyurmuş olduğunuz kavuşmanın yarısı demek olan mektuplarınızı şükranla elime alıp minnet gözüyle okuyarak hakkınızdaki dervişane duamı Cenab-ı Hakk'ın kabul dergahına arz ettim. Cenab-ı Allah Celle Celaluhu Hazretleri kalp evinizi kendi muhabbet ve zikirleriyle nurlandırsın. Masiva sevgisinden halis kılıp temiz eylesin. Amin. Hak Teâlâ ve Tebâreke şöyle buyurdu: Allah Teâlâ bir adamın göğsünde iki kalp yaratmamıştır. Yani Cenab-ı Allah insana biri Allah sevgisine, diğeri masiva sevgisine mahsus olmak üzere iki kalp vermemiştir. Sevgi yuvası olan kalp evi birdir. Kalp hangisine rapt edilirse diğeri ehemmiyetten sakıt olacaktır. Binaenaleyh, tarikatla amil olan kamil bir müminin fazlaca meşguliyetinin arasında bile kalben Cenab-ı Hakk'ın zikriyle meşgul bulunması icap eder. Allah Teala rızasını kazanmak, kaza ve kaderimize rıza göstermek hususunda sizleri ve bizleri muvaffak buyursun. Amin. Bildiğiniz gibi hakikat daima zahir ise de dünyanın muhabbeti ve aşırı meşguliyeti sebebiyle kalp üzerine vaki olan perde insani, hakkani müşahededen bir derece mahrum ediyor. Yoksa mani, men edici, muti, verici, nafi, faydalandıran, zar, zarara mukabele eden, muhyi, diriltici, mumit, hayata son verici, settarul uyub, ayıpları örten, gaffaruz zünub, günahları bağışlayan yalnız Cenab-ı Halik olduğu halde başka bir şeye sevgi beslemek ve kalbi ona bağlamak asla caiz olmaz. Büyük peygamberler, kerametli veliler, mal ve çocuk gibi bir şeye sevgi göstermişlerse, malı Allah'ın rızasını kazanmak yolunda sarf, evladı da ümmeti Muhammed'den bir kişinin artması ve sadakayı cariye olmak maksadı üzere göstermişlerdir. Bildiğimiz gibi masivaya canu gönülden muhabbet etmemişler, kalplerini yalnız Allah'a zikir ve sevgisiyle nurlandırarak sükûna erdirmişlerdir. Şimdi de bir insan zahiri halk ile batını hak ile olursa aynı muvaffakiyete ulaşacağı tabidir. Mevlam bizi ve sizi zikrin yapıldığı meclise kabul buyursun. Muhabbeti masivaya müptela olanlar gibi yakınlık kapısından uzaklaştırmasın. Amin. Vesselamu aleykum. Seslendiren Abdullah Can.